Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu akşam sizlere çok güzel bir burgu tekniği göstereceğim. Hem kız hem de erkek bebek örgülerinde de çalışabileceğiniz çok kolay bir model. Bunun için elinizde hangi kalınlıkta bir yün varsa hepsiyle çalışmasını yapabilirsiniz. Benim elimde bebek yünüm ve 3 numara misina şişim var. Normalde tek taraflı çok çalışılan bir modeli ben bu defa iki taraflı olarak uyguladım. Bu modelimiz için bize 13 ve 13'ün katlarından oluşan ilmek sayısı gerekli. Daha sonra modeli tamamlamak adına artı 2 tane ilmek ekliyoruz. Daha sonra da kenar ilmeklerimizi ekleyerek bu şekilde sayımızı oluşturuyoruz. Hiçbir bağlantısı yok iki modelin. O yüzden sizlere tek desen çalışacağım. Toplam 17 tane ilmek attıktan sonra şişimize mutlaka lastik çalışmanızı yapın ve daha sonra ön yüzden örneğimizin birinci kurulum sırasını yapmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimden sonra 2 tane ilmek örüyorum. Bunlar her deseni ayıran 2 adet ters ilmeğimiz. 2 ilmeği buraya harcayınca 13 ilmekten kalıyor 11 tane ilmek arkadaşlar. Bunun ilk 5 tanesine birinci kanadımızı diyeceğim ben. Orayı uygulayacağız. Bunu da nasıl yapacağım? Bakın, birinci ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıp ikinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Örmediğim bu birinci ilmeği ön yüzden, ördüğüm ikinci ilmeği arka yüzden sağ şişime alıyorum. Şimdi sol şişimdeki ilmeği de ördükten sonra ilk iki ilmeğimizi çalışıyoruz. Kalıyor 3 tane ilmek. Bunların üçünü de normal düz olarak örüyoruz. Buradaki birinci kanadımızdaki kaydırmamızı sola doğru kaydırıyoruz arkadaşlar. Araya bir tane ters ilmek örüp ikinci bölümdeki beşli grubumuza, yani ikinci kanadımıza geldiğimizde bunun tam zıttını yapacağız. Bunun için öncelikle 3 tane ilmeğimizi düz olarak çalışıyoruz ve kalan 2 tane ilmeğimiz, her kanadımız 5'er ilmekten oluşuyor arkadaşlar. Kalan son 2 ilmeğimiz var. Şimdi bu en sondaki ilmeği ön taraftan sağ şişime alıyorum. Onun önündekini de arka taraftan olacak şekilde sol şişime koyup yine bunların yerlerini değiştiriyorum. Ve ikisini de düz olarak ördükten sonra buradaki kaydırmayı da sağ tarafa doğru kaydırmış oluyoruz. Böylelikle 13 ilmeğin açılımını bu şekilde her deseni ayrı ayrı olarak kurarak devam ediyoruz arkadaşlar. Arada ikişer tersimiz ve 11 ilmeği bu şekilde uyguluyoruz. Sona geldiğimizde ben yine iki ters ilmekle modeli kapatacağım. En son kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamlayacağım. Şimdi bu burgunun özelliği yine tersinde de devam ederek işlem kurarak devam ediyoruz ki kısa bir burgu oluşsun. Kenar ilmeğimizden sonra yine iki tane düz ilmek örüyorum. Ve daha sonra önümde 5 tane ters ilmek var. Bakın düz ilmekten önce toplam 5 tane tersimiz var. Şimdi bizim kaydırma ilmeğimiz, bakın buradaki ilmek oluyor kendisi. O şu an baktığımızda bizim bu 2 numarada. Şimdi bunu hemen onun önündekine geçireceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikle bir tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Kaydırmadan sonraki ilmeği bakın şu şekilde sağ şişime yerleştirip onu öncelik olarak bir ters örüyorum. Daha sonra yine bunları şişten çıkartmadan hemen onun yanına ikinci kaydırma yaptığım ilmeğimi örerek yerlerini bu şekilde değiştirmiş oluyorum. Diğer teknikle de sizlere göstereceğim. Bu her zaman çalıştığım en kolay şekilde alınan yöntemi. Devamında kalan iki tersimi örüyorum ve arada ön yüzde ördüğümüz ters ilmek, onu burada düz olarak çalışıp yine iki bölümü birbirinden ayırıyoruz. Bir sonraki beşli grubumuza geldik. Bakın orada da şuradaki ikinci ilmeğin üzerinde bizim kaydırma ilmeğimiz. Onun için yine iki tane ilmeğimi ters olarak örüp bu kaydırma ilmeğin bakın onu ön taraftan sağ şişime alıyorum. Diğer ilmeği arka taraftan, yani buradan sol şişe yerleştirip ikisini de koyduktan sonra bu şekilde yer değiştirdiğim ilmeklerimi ve daha sonra da bir tane tersimi örüp tersindeki bölümü de bu şekilde uyguluyoruz. Devamında iki düzüm ve en son kenar ilmeğimi de örerek ikinci kurulum sıramı tamamlıyorum. Ön yüze geldik. Kenar ilmeğimizden sonra iki tane ilmeğimizi ters olarak örüyorum ve örneğimize geliyoruz. Şöyle baktığımızda zaten örnek artık kendini gösteriyor. İki tane ilmeğimizi düz olarak ördükten sonra bakın bu kaydırma ilmeğimiz, görüyor musunuz? Buradan buraya atladı. Şimdi buradan da buraya atlayacak. O yüzden onu örmeden sağ şişime alıp hemen yanındakini bir düz olarak örüyorum. Örmediğim bu ilmeğimi ön taraftan, ördüğümü arka taraftan alıp yer değiştirdim. Daha sonra bunu ördüm. Bakın buradan dördüncü ilmeğe kadar geldi kaydırma ilmeğimiz ve devamında kalan bir düzümü de ördükten sonra araya bir ters örüp ikinci bölüme geçiyoruz. Burada da bakın kaydırma ilmeğimizi gözüküyor. Onun önünde önce bir tane düzümüzü öreceğiz ki onu bu tarafa alalım. Kaydırma ilmeğimi önden sağ şişimde, diğeri arka taraftan sol şişimde yerlerini değiştirdim.
Ve bu şekilde yer değiştirdiğim ilmeklerimi ve daha sonra da kalan iki düzümü örüyorum ve devamında iki tersimizi de örüp sıramızı tamamlıyoruz. Üçüncü sırada örneğimiz bu şekilde görünüyor ve tersine dördüncü sıramızda devam edeceğiz. Kenar ilmeğimizden sonra önce iki tane ara ilmeğimiz var. Onları düz olarak çalışıyoruz. Daha sonra burada önümüzde 5 tane ters ilmeğimiz var. Bizim kaydırma ilmeğimiz şu an bakın buradaki dördüncü ilmekte. Onunla bir öndeki ilmeği yer değiştirip sola doğru alacağız. Onun için önce 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. Kaydırma ilmeğime geldiğimde şu şekilde de yapabilirsiniz. Bakın bu ilmeği, yani en sondaki ilmeği böyle arka taraftan, yani bana bakan taraftan sağ şişime yerleştiriyorum. Kaydırma ilmeğimi ön taraftan sol şişime koyuyorum. Yerlerini değiştirip bunların ikisini de ters olarak örüyorum. Dileyen bu şekilde ya da ilk gösterdiğim ikinci sıradaki gibi uygulamasını yapabilir. Arada bir düz ördükten sonra yine kaydırma ilmeğimi ön taraftan sağ şişime alıyorum. Bu ilmeği de arkadan sol şişe alıp yerleştirdim. Önce kaydırma ilmeğim, daha sonra da diğer ilmekleri bu şekilde 4 tane ilmeğimizi örüp sıramızı bitiriyoruz. 2 düz ve kenar ilmeği. Dördüncü sıra örneğimin son sırası idi arkadaşlar. Buradan itibaren modelimizin tekrarına, yani birinci sıramıza geri dönüyoruz. Birinci ilmeğimiz bizim kaydırma ilmeği oluyor ve birini sola birini sağ olacak şekilde yatırıyoruz. Hemen birlikte sıramızı tekrar edelim. Tabii ki birinci desen bitmişken model tam net gözükmüyor. Kenar ilmeğimizden sonra iki ilmeğimizi ters örüyoruz. Arada ikişer tane ters ilmeklerimiz var. Birinci ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. İkinci ilmeğimi düz ördüm. Örmediğim ilmeği önden, ördüğüm ilmeği arka taraftan sağ şişime yerleştirdim. Soldaki kaydırma ilmeğimi ördükten sonra kalan 3 tane düzümüzü örüyoruz. Araya bir adet ters ilmek örüp diğer bölüme geliyoruz. Öncelikle 3 tane düz ilmek örüyorum. Ve buradaki düz ilmeklerin en sonuncusunu ön taraftan sağ şişime, diğerini arkadan sol şişime alıp yer değiştirdikten sonra ikisini düz olarak çalışıyorum ve araya iki de tersimi koyup modelimi bitiriyorum. Böylelikle yeniden örneği kurmaya başlıyoruz. Model toplam 4 sıranın tekrarı halinde oluşuyor ve en az 2-3 desen çalıştıktan sonra ortaya bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bu modelin bakın böyle her arada ikişer tane ters ilmek örerek ben 4 desen olarak çalıştım. Çok kolay bir model. Dediğim gibi sadece tek yönlü olanını çalışabilirsiniz. Örneğin bir bebek yeleğinde bir tarafını sol, bir tarafını sağ burgularla böyle karşılıklı olarak uygulayabilir. Ya da benim yaptığım gibi böyle karşılıklı olarak da örneğin uygulamasını çalışabilirsiniz. Umarım sizler de beğenir ve uygularsınız arkadaşlar. Bir sonraki örnek videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalımıza abone olmak ücretsiz. Abone olun dediğimizde hani ücretli bir durum varmış gibi görünüyor fakat ücretsiz. Oraya bastıktan sonra videolarımızı rahatlıkla öncelikli olarak izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.